Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sömelek köftesi ile karşınıza geliyoruz. Ben 2 su bardağı ince bulgur kullanacağım. 2 su bardağı da su kullanacağım. Şimdi ben 2 su bardağı bulgurun üstüne suyumu ekliyorum. Biraz karıştıracağım. Evet. Bir 10 dakika dinlendireceğim. Üzerine streçleyeyim ben. Evet, bir 10 dakika dinlendirdik. Yarım su bardağı irmiği ekliyorum. 300 gram kıyma ekliyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Sonunda da bir tane de yumurta ekliyorum. Ben bunların hepsini karıştıracağım. İyice yoğrulması gereken bir harç ve çok çabuk oluyor gerçi. Ama iyi yoğrulursa o kadar güzel olur köftesi. İyice yoğrulması gerekiyor ve şu an çok güzel oldu. Ben bir iki daha çevireyim. Ne kadar yoğrulursa o kadar güzel bir köfte olur. Artık o kadar yoğurdum ki eldivenden kaymış. Çıkarıyorum artık. Yanıma biraz su, yarım çay bardağına yakın bir su kaba alacağım. Elimi böyle yavaş yavaş ıslata ıslata yapacağım. O zaman daha rahat bir köfte elde etmiş olurum. Şöyle serçe parmağı gibi şöyle uzun yapacağız biz.
Ara ara elimi ıslatarak köftemin daha rahat oluşu şöyle çok güzel oluyor. Şöyle bir parça alıyorum. İki elimle de yapabilirim. Daha kolay oluyor, daha hızlı olur. Ve en sonuncuyu da yaptım. Şöyle kaynayan suyumuza bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Kaynayan suyuma köftelerimi yavaş yavaş ilave ediyorum. Son köftelerimi de ekliyorum. Bir 6-7 dakika kaynaması yeterli. Bu arada köftemiz kaynarken 2 yemek kaşığı tereyağı kızdıracağım şimdi. Bu da köftemizin salçalı sosu olacak. Köftemiz hemen hemen oldu. Suyunu süzeceğim şimdi. 1 yemek kaşığı domates salçası. İyice eziyorum içinde. Ben bir küçük fincan da, kahve fincanı da sıvı yağ ekliyorum. Bol lezzet veriyor. Ve bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da kuru nane kullanıyorum sosu için. Bu da bizim sosumuz. Hazırlamış olduğum sosuma köftelerimi ekliyorum. İyice sosuyla harmanlıyorum. Köftemizin sosu bitti. Sarımsak sosu, yoğurtlu sarımsak sosu hazırlayacağım şimdi. Bir kase yoğurt ekliyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı oluyor. 2 diş sarımsak ince kıyılmış. 1 çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. İsterseniz sarımsak sevmiyorsanız sadece yoğurda tuz ekleyip de yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Evet, sunumumuzu hazırlayalım. Köftelerimizi sunuma hazırlıyoruz ve acıktık. Yoğurt sos harika bir lezzet veriyor.
YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız ben çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.